İnsanoğlunun yüzyıllardır yapmak istediği hep genç kalmak, hep aynı kalmak, yaşlanmamak. Bu kaygısı insanoğlunu hep bir arayışa soktu ve bununla ilgili ne gerekiyorsa, ne kadar bilimsel araştırma, ne kadar para, ne kadar sermaye varsa aslında hep buna yatırmaya başladı. Kleopatra'dan beri özellikle de kadınlarda güzel kalma, yaşlanmama, kırışmama içgüdüsü bugüne kadar hiç değişmedi. Şimdi kolajenler de aslında bu içgüdüyü biraz baskılayacak olan bir protein. Aslında kolajen bir protein, bir amino asit. Bu dokularımızın yüzde yetmiş beşini oluşturan bir amino asit, bir protein. Ben kullanımı çok popüler hale gelmeye başladı. Aslında çok trend şu sıralar. Biliyorsunuz ki endüstri hiçbir trendi kaçırmayarak market raflarında yer almaya çoktan başladı. Ben de bir göz atmak istedim. Hep beraber isterseniz bakalım nasıl bir pazar, kolajenler hangi şekilde yer almaya başladı. İsterseniz ona bir göz atalım.
Reyonuna geldim. Buradan bakacağız hangileri olduğunu. Şimdi böyle gezeceğim. Bu Planet Pilo İngiltere markası. Bunlar çok güzeller. Ee, ama en iyisi Vital Protein. En pahalısı olan da zaten bu. Bu bende var. Olan da yine lokal, İngiltere'ye ait. Ama bunların içeriklerinde probiyotik de var aynı zamanda. Mesela bakalım Beauty Blend olanına. Ne varmış içerisinde? Bu içerisinde kolajen var, acai powder var, camu camu powder var. Bir de hyaluronik asit var. Ama ne kadar hyaluronik asit var? Kolajenler. Bu liquid, sıvı olan. Şu çok pahalı, bu kadarcık bir şey. Ee, içerisine baktım. İçerisinde özel adaptojenler var bunların içerisinde. Bunların içerisinde bir sürü farklı farklı yine. Sonra böyle kompleksler var. Ama bunların çoğu bitki. Bunu kullanmıştım galiba. Bir sürü şey var işte. Mesela şurada tek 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 içimlik olanlar var. Marka da çok iyi. Bu, bunların çoğu iHerb'de var zaten ve burası daha pahalı. iHerb'de çok daha ucuz. Bunun içerisi de çok güzel. İçeriği çok güzel. Mesela yüz gram hyaluronik asit varmış içinde. Copper var. Da içerisinde çok şey yok. Ee, şeker yok. Ondan sonra karbonhidrat oranları çok düşük. Mesela bunda da green alkalize e, bitkiler koymuşlar. Bendeki bittikten sonra belki bunları bir denerim diye düşünüyorum.
Gördüğünüz gibi o kadar çok seçenek var ki aslında nasıl bir pazar olduğunu hepimiz görmeye başladık. Tabii ki bu pazarın arkasında ne kadar bilimsel bir gerçeklik var, ona da biraz şüpheli yaklaşmak gerektiğine inanıyorum ben her zaman. Şimdi gelelim proteinin, yani bu amino asidin vücudumuza ne gibi bir faydaları olduğuna. Aslında kolajen doğduğumuz ilk günden öleceğimiz son güne kadar vücudumuzda yer alan amino asit bizim Bağ dokumuzu oluşturan, yani bina gibi düşünün, o binanın ayakta kalmasını sağlayan yapı taşı. Ve biz yaşlandıkça, gün geçirdikçe vücudumuzdaki kolajen oranı azalmaya başlıyor. Yani kolajen azalınca ne oluyor? İşte kırışmaya başlıyoruz, vücudumuz kurumaya başlıyor, epidermal su kaybı oluşmaya başlıyor. Aynı zamanda sarkıyoruz. Ondan sonra cildimizde renk bozuklukları oluşmaya başlıyor. Eklem ağrılarımız oluşuyor, saçlarımız, tırnaklarımız cansızlaşmaya başlıyor. Bunlar kolajen azalmasıyla kendini göstermeye başlıyor diyebilirim. Peki bizler neden kolajeni dış destek olarak dışarıdan almaya başladık? Bununla ilgili klinik çalışmalar gösteriyor ki bizim beslenme biçimimiz, yaşam tarzımız tamamen değişmiş durumda. Yani eti kemiğinden ayırdığımız için, yani her şeyi çok ayrıştırdığımız için, bütünsel olarak bir yeme biçimine sahip olmadığımız için kolajen ihtiyacımız çıktı. Yani kemik eskiden uzun saatler boyunca kemik suyuna çorbalar yapılırken bugün sadece suya çorba yapmaya başladık. Dolayısıyla dışarıdan önceden de destek alırken aslında bir biçimde şimdi onu almamaya başladık modern hayatla beraber. Hatırlarsanız bir yerimiz kırıldığı zaman, bir yerimiz incindiği zaman hemen bize bir kemik suyu kaynatılır. Çünkü dokular hemen birbirini iyileştirsin, birbirini yapıştırsın diye. Zaten kolajenin işlevi de o aslında bir yapıştırma, bir kolaj işlevi görüyor. Kolajenin biraz yapısına girmek istiyorum aslında. Ben amatör bir çizim yaptım. Şimdi kolajen dediğimiz aslında bir jelatin, yani hayvan ürünlerinden, deniz ürünlerinden gelen bir jelatin. Bu jelatinin zincir yapısı birbirine bağlı şekilde böyle gördüğünüz gibi bu jelatin, bu kolajen. Bu gördüğünüz makaslar ise bizim enzimlerimiz. Yani aşağıda hidrolize olmuş şekilde, o boncukların ayrılmış, enzimlere ayrılmış haline hidrolize kolajen diyorlar. Bizler hidrolize kolajenleri daha hızlı sindirme, bağırsak emiliminde daha yüksek bir kalite sağlama, aynı zamanda da e, suda çözünür olması hidrolize kolajenleri bugün hayatımıza sokmuş durumda. Bu gördüğünüz üç zincirli hidrolize kolajen tripeptit, ikincisi de dit, ikincisi de dipeptit olarak e, literatürde geçiyor. Biz dipeptit ve tripeptitleri daha hızlı emiyoruz. Da, vücudumuz bunları daha ve bu da bizim sindirim sistemimize daha hızlı katılması demek. Vücudumuz bunları daha efektif biçimde kullanıyor. Dolayısıyla dışarıda aldığımız kolajenler tripeptit ve dipeptit halinde olarak bizi sunuyor. Jelatinden ayıran tek fark bu. Jelatinin sindirilmesi ve suda çözünür olması diğer hidrolize kolajenlere göre daha çok farklı. Her kolajenin farklı bir işlevi var.
Tip bir, tip iki, tip üç, tip dört, tip beş diye devam ediyor. Ama bizim en çok kullandığımız kolajen tipi bir ve üç. Çünkü bunlar dokular, eklemler, cilt ve saç üzerinde daha çok çalışan kolajen tipleri. Kolajenin kaynakları nelerdir? Kolajenin kaynakları birincisi olarak sığır, yani bovine dedikleri, onun iliklerinden, kemiklerinden elde edilen. İkincisi balık, yani marine olanlar. Üçüncüsü tavuk, dördüncüsü de yine domuz ürünleri olarak karşımıza çıkıyor. Çalışmalar şunu gösteriyor ki biyoaktif olan marine kolajeni bizim cildimiz üzerinde, eklemlerimiz üzerinde daha fazla etki gösteriyor. Bilinçli bir tüketici olmaya çalışarak klinik araştırmaları biraz inceledim. Şimdi onları size aktarmak istiyorum. Kolajen kullanımında aslında çok kontrollü gözlemler yok. Yani birçok araştırma var ama bunların hepsi birbirinden bağımsız olarak yapılmış. Yani şunu anlatmak istiyorum. Sadece yüzde yüz kolajen kullanılarak çok fazla çalışmaya rastlayamadım ben. Yani içerisinde C vitamini de var, biyotin de var, diğer e, ek olarak diğer vitaminler de var. Hepsi birbirini destekleyici vitaminler. Dolayısıyla hangisi birebir etkilenmiş durumda e, o çok e, belirleyici değil. Şimdi gelelim o klinik araştırmalara. Araştırdığım klinik çalışmalara gelecek olursak, yapılan bir araştırmaya göre yaşları yirmi beş ila elli yedi arasında değişen seksen beş kadına sekiz hafta boyunca iki buçuk gramlık hidrolize balık kolajeni veriliyor ve sekiz haftanın sonunda ciltlerinde bir hidrasyon, kırışıklıklarında bir iyileşme gözlemleniyor. İkincisi de Japonya'da geçiyor. yüz on iki kadına yine sekiz hafta boyunca her gün beş gram hidrolize balık kolajeni veriliyor ve sekiz haftanın sonunda yine selülit görünümünde bir iyileşme sağlanıyor. Evet, yaptığım birçok araştırmada kolajenin selülit görünümünü, bağ dokusunu iyileştirdiği için selülit görünümünde bir iyileşme sağladığı saptanıyor. Yine başka bir araştırmada yüz yirmi denek üzerinde yaşları kırk ila seksen arasında değişen ve her gün beş gram balık kolajeni verilen bu kadınlara aynı zamanda glukozamin içeriyor. Cilt kalınlığında yediden yedi buçuğa çıkan bir artış görülüyor. Yapılan başka bir araştırmada yaş değerleri, yapılan başka bir araştırmada yaş ortalaması kırk ila altmış beş yaş arasında olan kadın ve erkekler üzerinde yirmi dört hafta boyunca beş gram balık kolajeni veriliyor ve cilt nemlerinde yüzde doksan ikiye kadar bir nem artışı saptanıyor. Ve kolajenlere dair yapılan bir sürü araştırma var. Ben de zaten araştırmaların linkini aşağı bırakıyor olacağım. Benim tecrübelerime gelecek olursak kolajen kullandığımdan beri vücudumda nasıl bir değişiklik gözlemledim? Şimdi size onu aktarıyor olacağım. Ben benim kolajeni kullanma sebebim aslında eklem ağrım. Yani dizlerimde oluşan spor yaptığım için bir ara agresif spor yaptım. Ve ilk Londra'ya geldiğim zaman çok yürüdüm, çok gezdim. Sanırım ondan dolayı dizlerimde bir ağrı oluştu. Tamamen onları gidermek için de kemik suyuyla başladım. Ama kemik suyuna ayıracak çok vaktim olmadığı için kolajen desteklerine geçtim.
Beni şaşırtan şey eklemlerimde olan ağrıların tamamen geçmiş olması. Kolajen kullanımında, yani eklem ağrılarımda yüzde yüz bir iyileşme sağladım. Cilt konusuna gelecek olursak, yaş itibariyle ben ileri yaşta olmadığım için kırışıklığım da yok. Dolayısıyla kırışıklıklarımda bir iyileşme olup olmadığını gözlemleyemem. Bunu ancak belki bir otuz beşten kırktan sonra fark edebilirim. Diğer bir gözlemlediğim şey tırnak kalınlaşması. Saçlarımda bir parlaklık oluştuğunu gözlemledim. Saçlarım şu an daha parlak. Dediğim gibi cildimde bir kalınlaşma olup olmadığını gözlemleyemedim. Zaten kullanalı iki ay kadar bir süre oldu. Bundan sonra nasıl bir gelişme olur, cildimde herhangi bir şey fark eder miyim bilmiyorum. Dediğim gibi yaş itibariyle genç olduğum için bence çok da ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Tabii kolajenleri kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Kolajenleri alırken kesinlikle içerisinde şeker olmamasına. Çünkü zaten yaşlanmanın diğer bir etkeni de glukozasyondur. Yani şekerleşme sizi zaten cildinizi, eklemlerinizi yaşlandıracak, sizi age durumuna sokacağı için e, şekersiz ve içerisinde çok katkı maddesi olmayan ürünleri seçerseniz daha iyi olur. Yoksa kaş yapayım derken göz çıkarmış olursunuz. İki, balık kolajeni olmasına dikkat edin. Çünkü sığır kolajenlerinde e, antibiyotik mi kullanıldı, nasıl yapıldı, bunların üretim süreci nasıl oldu bilmiyorsunuz. Özellikle Çin'den gelen ürünleri kesinlikle satın almamaya dikkat edin. Bir de şunu eklemek istiyorum. Ben sığır kolajeni kullanmak istemiyorum. Kullanmayı da düşünmüyorum aslında. Çünkü dediğim gibi muhteşem bir pazar bizi bekliyor ve Amerika'da iki bin yirmi altı yılında kar oranının üç, bugün üç iken iki bin yirmi altı yılında altı buçuğa çıkmasını bekliyorlar. Yani bir pazarlama aracına dönüşüp hayvan katline sebep olmak istemiyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Bunun kaynağını da bulamadım. Sadece bir yerden dinlemiştim. Kolajen kalp iç duvarımızı sarıyor. Biz kalp pompalarken kalp damarımızı patlatmasın diye orada aslında bir bariyer işlemi görüyor. Ama dediğim gibi kaynağını bulamadım. Ne kadar doğru, gerçek mi bilmiyorum. Size de yanlış bilgi vermek istemiyorum. Peki biz bu kolajeni doğal bir şekilde sentezleyemez miyiz? Evet, sentezleyebiliriz. Ne yapabiliriz? Kesinlikle çok iyi uyumanız lazım. Çünkü uykuda yenileniyoruz. Eğer iyi melatonin salgılıyorsak çok daha iyi, çok daha kaliteli. Hücrelerimiz yenilenmiş şekilde uyanıyoruz. İkincisi, beslenmenize dikkat ediyorsanız, eğer gerçekten bütün beslenme rutininiz varsa, aynı zamanda sigara içmiyorsanız, iyi temiz, temiz hava alıyorsanız, temiz su içiyorsanız, stresten uzaksanız, çok yüzünüzü kırıştırmıyorsanız, kaşınızı çatmıyorsanız, gülüyorsanız evet kolajene Üretmemiz, kolajen üretimini sağlayan destekler de var. Bunlardan biri aslında C vitamini. C vitamini kolajen üretimini sentezlediği için genelde kolajen supplementlarına baktığımız zaman içerisinde C vitamini de var. Çünkü ikisinin beraber daha iyi çalıştığına dair e, klinik çalışmalar var. Ben neler kullandım ona bir bakalım isterseniz. E, çoğunu aslında iHerb'den aldım. Çünkü iHerb'in böyle kampanyaları oluyor. Bir şey aldığınız zaman bir dolara, iki dolara bir tane de deneme ürünü alma hakkınız oluyor. Bu da onlardan biri. Solume. Bu da balık kolajeni, marine kolajen. İçerisinde C vitamini var. Hyaluronik asit var. beş miligram kolajen peptitleri içeriyor. Böyle saşe, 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 saşeler halinde geliyor. Yani bu şey suya karıştırıp içiyorsunuz. Ondan sonra bunu ben Londra'dan, yine buradan lokal bir marka bu. Bunun içerisinde hem e, kahve var, ginseng var, e, raw kakao var, aynı zamanda baobab var. Bu aslında biraz adaptojenik bir. Diğeri Planet Paleo. Bu da Londra'nın markalarından biri. Burada çok popüler bu. Çünkü lokal olduğu için insanlar burada lokalleri destekleme eğiliminde oluyorlar. Bunda M C T oil var. Bu keto kolajen olarak geçiyor. Bunu içtiğimde ben kahvaltıyı genelde atlıyorum. Çünkü bir şey yeme ihtiyacı hissetmiyorum. İnanılmaz tok tutuyor. Çünkü içerisindeki M C T oil yüzünden. Bunu da yine ben Collagen Up California Gold Nutrition'ın, bunu da yine iHerb'ten almıştım. Bu da yine bir deneme ürünüydü. Bunda da yine hyaluronik asit, vitamin C, beş miligram kolajen, balık marine kolajen peptitleri içeriyor. Bu daha hesaplı. İçerisinde kırk servis var. Ee, kaç dolar kaç dolar almıştım? üç dolar, üç dolar gibi bir şeydi bu da. Bunun, yani bu bitmek üzere, bu da bitmek üzere, <laughs> bu da bitmek üzere. Bunu bana marka hediye olarak gönderdi ama bu benim en çok sevdiğim marka aslında de- destek olarak. Marka o kadar akıllıcı iş yapıyor ki düşünsenize. Şimdi alıyorsunuz bu supplementları, bu destekleri ama sindiremiyorsunuz. Vücudunuzda enzim yok. Bunlar hücrelerinizin içine gitmiyor. O zaman ne oluyor? Paranızı tuvalete boşaltmış oluyorsunuz aslında. Marka akılcı bir mühendislikle beraber içerisine hem enzim hem de probiyotik koyuyor ki hücrelerinizin içerisine ulaşsın. Aynı zamanda raw, yani işlem görmemiş ve e, organik olması dolayısıyla ben eğer kolajen alacak olursam Garden of Life'ı e, size tavsiye edeceğim. Bir de Neocell markası var. Neocell markası Türkiye'ye daha çok pazarlanan bir marka. Neocell'i de kullandım. Yine popüler markalardan biri. Bunlar Avrupa'da, İngiltere'de, Amerika'da çok uygun fiyata satılıyor ama Türkiye'de maalesef öyle bir şey değil. Eğer gerçekten ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız, eğer gerçekten beslenmenize güveniyorsanız bu tür takviyeleri almak zorunda değilsiniz. Ve bilinçli bir tüketici olarak arkasında gerçekten bir reklam ürünü mü var, ihtiyacınız var mı? Bunlara dikkat ediyor olmamız lazım. Bunlar bittikten sonra yani dizlerim ağrısı geçtiği için muhtemelen bir süre kullanmayı düşünmüyorum. Belki siz önlem almak açısından, yaşlılığa <laughs> meydan okumak açısından kullanmak isteyebilirsiniz. Olarak şunu söylemek istiyorum. Bu tür takviyeleri kendi başınıza almayın. Bir iki tane video izledikten sonra hepimizde bir alma eğilimi oluşuyor. Ama bunların içerisindeki bir amino asit sizde alerji bile yaratabilir. Kalp hastası olabilirsiniz. Trigliseritlerinizde problem vardır. Dolayısıyla bunları mutlaka danışarak, profesyonel hekimden destek alarak almanızı öneririm. Benim bugün size anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz soru olursa aşağı mutlaka yazın. Ben orada oluyor olacağım. Şimdilik kolajen dosyası bu kadar ama farklı bir gelişme elde edersem mutlaka güncelliyor olacağım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.